Tarihler 1993'ü gösteriyordu. Uğur Mumcu, devlet, PKK ve bunların İsrail ile bağlantılarını araştırıyordu. Araştırmaları sonucunda çok önemli bilgilere ulaştı. Mumcu hemen Çankaya Köşkü'nü aradı. Cumhurbaşkanı Özal ile bir randevu talep etmiş, yaptığı araştırmalardan bahsedip çok önemli delillere ulaştığını bildirmişti. Özal duyduklarına inanamadı. Hiç düşünmeden Mumcu'nun sözünü kesti. Eşref Bitlis Paşa ile görüşün ve birlikte yanıma gelin dedi. Uğur Mumcu telefonu kapattı ve hemen Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis'i aradı. Paşa konunun önemli olduğunu anlamıştı. Uğur Mumcu konuyu Paşa'ya anlatırken Turgut Özal da konuyu danışmanı Adnan Kahveci'ye paylaştı. Uğur Mumcu'nun Özal ile yaptığı telefon görüşmesinden sonraki 4 ay içinde 4 isim de hayatını kaybetti. 24 Ocak 1993 günü Ankara bütün dengeleri alt üst edecek bir uyarı ile uyandı. Uğur Mumcu'nun aracına bomba konulmuş, patlayan araçta Mumcu hayatını kaybetmişti. Mumcu'nun ölümünden 12 gün sonra Adnan Kahveci trafik kazası geçirdi ve hayatını kaybetti. Adnan Kahveci'den 12 gün sonra Eşref Bitlis Paşa'nın uçağı düştü ve henüz aydınlatılamayan kazada Paşa hayatını kaybetti. Turgut Özal çok şaşırmıştı. Neler oluyordu? Karşısında nasıl bir gücün olduğunun farkına vardı. Çankaya Köşkü'ne etkisiz bir cumhurbaşkanı olarak oturmasını istiyorlardı. Adnan Kahveci ve Eşref Paşa ani bir suikastla öldürülüp korku salınarak Özal yalnızlaştırıldı. Özal planlar yapıyordu fakat Eşref Bitlis'in ölümünden 2 ay sonra Özal ani bir şekilde hayatını kaybetti. Tüm Türkiye şok oldu. Bu beklenmedik bir ölümdü. Özal öldükten bir hafta sonra PKK Türkiye'deki en büyük eylemlerinden birini yaptı. Bingöl Elazığ karayolunu kesen PKK'lılar asker taşıyan 2 otobüsü durdurup 33 askeri şehit etti. Ve devlete de devletin içindeki milli kanada da son mesajda verilmiş oldu. Milli kararlar alıp uygulayamazsanız kurduğumuz oyunu bozanlara böyle yaparız mesajıydı bu. Hepsi ve daha fazlası için Kuşatma seni bekliyor.